Lütfen abone olunuz. Çağatay, Cansu'yla yaşadıklarından sonra, Yıldız'la arasını düzeltmeye çalışır. Yıldız olanlardan habersiz, Cansu'yla görüşmeye devam ederken, Çağatay, Cansu'yu onlardan uzaklaştırmanın yollarını arar. Ender ve Şahika, Hasan Ali'den darbe yemekten usandıklarından daha hasar verici planlar yapmaya karar verirler. Ancak sonunda olan Şahika'ya olacaktır. Yıldız olanlardan habersiz, Cansu'yla görüşmeye devam ederken, Çağatay, Cansu'yu onlardan uzaklaştırmanın yollarını arar. Ender ve Şahika, Hasan Ali'den darbe yemekten usandıklarından daha hasar verici planlar yapmaya karar verirler. Ancak sonunda olan Şahika'ya olacaktır. Ender ve Şahika, Hasan Ali'yi devirme planları yaparlar. Ancak Yıldız, Şahika ve Ender'in cezaevi arkadaşları Nurgül'ün çıkıp gelmesi herkesi etkiler. Cansu ise Yıldız ve Çağatay arasındaki soğukluğu kendi lehine kullanacaktır. Yıldız, Ender ve Şahika'nın ona yaptığı oyundan sonra onlara güzel bir ders vermek için harekete geçer. Çağatay, Yıldız'ın sürekli bir olaylara karışmasından rahatsız olmaya başlamıştır. Ender ve Şahika, Cansu'yu kullanarak Hasan Ali'yi alt etmek için plan yaparlar. Şahika ve Ender, yeni mahalle hayatlarına alışmaya çalışsalar da büyük planlar kurgulamayı ihmal etmiyorlar. Bir an önce şirkete dönmek ve eski hayatlarına yükselmek isteyen ikili, Yıldız'ı bitirmenin peşinde. Bu arada Çağatay büyük bir oyuna geliyor. Yıldız, Çağatay'dan da büyük bir darbe yiyecek.